Bir Ramazan günü ailenizle birlikte Ramazan şenliklerine gittiniz. Bu şenliklerde sahnede Karagöz ve Hacivat vardır ve oyuna çoktan başlamışlardır. Oyun sırasında Hacivat, "Karagöz'üm ben sana bir şey söyleyeceğim" demiştir. Bunun üzerine Karagöz, "Söyle bakalım" demiştir. Hacivat tekrar, "Bilmece bilir misin?" demiştir. Karagöz ise "Maşallah" demiştir. Bu cevap üzerine Hacivatsa "Efendim" demiştir. Hacivat'ın kendisini anlamadığını anlayan Karagöz bu defa hem de nasıl diyerek Hacivat'a cevap vermiştir. Bunun üzerine Karagöz'ün bilmece bildiğini anlayan Hacivat Karagöz'e, "Efendim, çın çınlı hamam, kubbesi tamam, bir gelin aldım, babası imam" diyerek bir bilmece sormuştur. Bunun üzerine Karagöz, "Onu bilirim Hacı Cavcav, bizim mahalle imamının kızı" demiştir. Bu cevap üzerine Hacivat, "Değil Karagöz'üm, bu benim söylediğim başka bir şey. Canlı değil fakat canlı gibi. Efendime söyleyeyim çalışır" demiştir. Ve Karagöz'ün bu bilmecenin cevabını bilmeyeceğini düşünerek izleyicilere yani size dönmüştür. Peki Hacivat'ın sorduğu bilmecenin cevabına siz ne cevap verirsiniz? Hacivat'ın sorduğu sorunun cevabı saattir ve sizin de bu sorunun cevabına saat demeniz gerekmektedir. Peki siz bu soruya doğru cevap verebildiniz mi? Soru Karagöz gibi sizlere de zor geldiyse Hacivat'ın soracağı yeni bir soruyla gösterimize devam edelim. Bu soru zordu Karagöz'üm. Şimdi sana kolay bir bilmece sorayım mı? Sor bakalım Hacı Cavcav. Konuşmasından sonra bu kez Hacivat Karagöz'e yer altında kırmızı minare nedir diye sormuştur. Kendisine cevabı oldukça kolay gelen Karagöz Hacivat'a kim bilmez onu yahu, kırmızı minare işte demiştir. Bu cevap üzerine Hacivat değil işte bu yenir Karagöz'üm demiştir. Bunun üzerine yine Karagöz yenir mi bilemedim demiştir. Yine Hacivat seyircilere dönerek yer altında kırmızı minare nedir demiştir. Peki Hacivat'ın sorduğu bu bilmecenin cevabı nedir? Bu bilmecenin cevabı oldukça basittir ve cevap havuçtur. Peki siz bu kez cevaba ulaşabildiniz mi? Videomuza sihirli lambalarla devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan lambayı kendisine verilen süre içerisinde bulabilir?
Diğerlerinden farklı olan lamba işte bu lambadır. Sıradaysa bu iki deve var. Bu iki deve arasındaki beş farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Develerin arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki kimler bu farkları kendisine verilen süre içerisinde bulabildi? Bilgi sorularıyla videomuza devam ediyoruz. Bakalım kimler bu sorulara doğru cevaplar verebilecek? Yar bana bir eğlence medet, aman bana bir eğlence medet diye başlar oyun. Peki kimdir bu eğlence arayan karakter? A. Hacivat, B. Karagöz. Yar bana eğlence diyerek oyunu başlatan karakter Hacivat'tır. Geleneksel Türk tiyatromuzun en güzel örneklerinden biri olan Karagöz ve Hacivat ne tür bir oyundur? A. Orta oyunu, B. Gölge oyunu, C. Gölge seyirlik oyunu. Cevabı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Karagöz ve Hacivat bir gölge oyunudur. Yani doğru cevap B şıkkıdır. Karagöz oynatıcısına ne ad verilmektedir? A. Kuklacı, B. Hayali, C. Curcunabaz. Süreniz başladı. Karagöz oynatıcısına hayali denilmektedir. Peki siz bu soruya doğru cevap verebildiniz mi? Dört bölümden oluşan Karagöz ve Hacivat oyununun en uzun bölümü size verdiğimiz bölümlerden hangisidir? A. Mukaddime, B. Muhavere, C. Fasıl, D. Bitiş. Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Karagöz ve Hacivat oyununun en uzun bölümü fasıldır. Sizden bulmanızı istediğimiz cevap C şıkkındadır.
Okumamış ve eğitim almamış, oyun sırasında kendisine söylenenleri devamlı yanlış anlayan, sürekli başını belaya sokan, tam bir halk adamı olan, dobra dobra konuşan karakter size verdiğimiz karakterlerden hangisidir? A. Hacivat, B. Karagöz. Sizden bulmanızı istediğimiz tariflere uyan karakter Karagöz'dür. Karagöz ve Hacivat'ın çok komik karakterler olduğunu ve kendi aralarında atışarak kendilerini izleyenleri eğlendirdiklerini biliyoruz. Fakat maalesef bu iki karakterin idam edildiklerini de bilmekteyiz. Peki Karagöz ve Hacivat neden idam edilmiştir? A. İşçileri eğlendirerek o dönem yapılan cami inşaatını aksatmalarından dolayı. B. Sultan hakkında ağır şaka yaptıklarından dolayı. C. Aralarında atışırken devlet işlerini eleştirdiklerinden dolayı. Düşünmeniz için size verdiğimiz on saniyelik süre başladı. Karagöz ve Hacivat işçileri eğlendirerek o dönem yapılan cami inşaatını aksatmalarından dolayı idam edilmişlerdir. Peki siz bu bilgi sorularının kaç tanesine doğru yanıtlar verebildiniz? Gözlerinize ne kadar güvendiğinizi test edeceğiniz bir soruyla karşınızdayız. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan deveyi bulabilir? Diğerlerinden farklı olan deve turuncu örtülü bu devedir. Davul çalan çocukların verildiği bu görselde de sizlerden bu çocuklar arasındaki üç farkı bulmanızı istiyoruz. Bu farkları bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. İki görsel arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları kaç saniye içerisinde bulabildiniz? Sırada kolay bir matematik sorusu var. Peki kimler bu görseldeki son denklemin sonucuna kendisine verilen süre içerisinde ulaşabilir? Bu kolay denklemin sonucu dokuz çıkmaktadır. Peki siz bu cevaba ulaşabildiniz mi?